Her dört yılda bir düzenlenen olimpiyatlar ya da Dünya Kupası, hangi ülkede olursa olsun, her yaştan insanın kalbinde özel bir yere sahiptir. Ateşli bir spor taraftarı olmasanız bile, o formayı terleten sporcuların insanüstü çabasını gördüğünüzde, kendinizi onlarla birlikte tezahürat yapmaktan alıkoyamazsınız, değil mi dostlarım? Her mücadelenin kendi içinde bir hikayesi vardır. Bazen bize cesaret verir, bazen de gözlerimizi dolduran bir anı bırakır. Spor izlemek, işte bu yüzden pek çoğumuz için bir tutkudur. Ancak ne yazık ki, bazen bu güzel rekabet ruhunu kirleten, insana kendini kötü hissettiren maçlar da yaşanıyor. İşte bugün, sporun o karanlık yüzünü ve ona karşı dimdik duran asil ruhu konuşacağız. Gündeme bomba gibi düşen, tansiyonun bir an bile düşmediği o unutulmaz Voleybol Milletler Ligi, V N L, eleme maçını, milli takımımız, bizim göz bebeğimiz Filenin Sultanları ile ezeli rakibimiz, Ülke X arasındaki o tarihi karşılaşmayı mercek altına alacağız. O gün sahada neler yaşandı? Gelin, o anlara geri dönelim, o tartışmalı videoyu birlikte izleyelim ve iki ülkenin spor kültürünü masaya yatıralım. Türk'ün gücünün sadece bilekte değil, yürekte ve karakterde olduğunu tüm dünyaya nasıl gösterdiğimizi bir kez daha hatırlayalım. Her şey, voleybol dünyasının nefesini tutarak beklediği V N L finallerine giden yolda, kader anlarından birinde başladı. Karşımızda her zaman hırçın ve provokatif oyunuyla tanınan, spor ahlakını sık sık hiçe sayan Ülke X vardı. Bu maç sadece bir üst tura çıkma mücadelesi değil, aynı zamanda bir onur savaşıydı. Ancak rakip takım, bu onur kavramını daha en başından ayaklar altına almayı seçti. Sahada spor adına utanç verici, centilmenlik dışı ve hatta tehlikeli olarak nitelendirilebilecek bir dizi davranış sergilediler. Şimdi sizi o anlara götürüyorum. Gözlerinize inanamayacaksınız. Bakın, Ülke X'in bir nokta doksan beşlik dev pivotu, topla hiç alakası olmayan bir pozisyonda, bizim yıldızımız Zehra'ya doğru nasıl sinsi bir hamle yapıyor. Aman Allah'ım! Bu bir dirsek darbesi mi? Evet, evet, resmen Zehra'nın kaburgalarına doğru bir dirsek savuruyor. Bu bir voleybol maçı mı, yoksa bir sokak kavgası mı? Hakem düdüğünü çalmakta tereddüt ediyor ama tribünlerdeki on binlerce Türk taraftarının uğultusu stadyumu inletiyor. Bu nasıl bir saygısızlıktır? Zehra acıyla yüzünü buruşturuyor ama tek bir kelime etmiyor, yere düşmüyor, sadece rakibinin gözlerinin içine dik dik bakıyor.
O bakışlarda beni yıldıramazsın diyen bir ifade var. Ama durun, bu sadece başlangıçtı. Maç ilerledikçe rakibin çirkinlikleri daha da arttı. İşte o an, o anı asla unutamam. Bizim liberomuz Gizem, inanılmaz bir savunmayla topu oyunda tutuyor, pasörümüz Cansu topu Zehra'ya yükseltiyor. Zehra smaç için havalandığında, Ülke X'in dört numaralı oyuncusu, o meşhur provokatörleri, resmen filenin altından ayağını uzatıyor. Zehra'nın iniş yapacağı noktaya. Bu sakatlamaktan başka ne anlama gelebilir? Bu resmen cinayete teşebbüstür. Zehra son anda dengesini sağlayıp bileğini burkmaktan kurtuluyor ama o an hepimizin yüreği ağzına geldi. Hakem nihayet sarı kartını çıkarıyor ama bu yapılanın yanında sarı kart nedir ki? Tribünler Türkiye! Türkiye diye inlerken, bençe dönen Zehra'nın yüzünde öfkeden çok bir kararlılık vardı. Koçumuz Santarelli kenardan bağırıyordu, sakin. Sakin kızlar. Cevabımızı oyunumuzla vereceğiz. Onların seviyesine düşmeyin. Bu sözler, ateşin üzerine dökülen bir su gibiydi. Takımımız, provokasyonlara kapılmak yerine daha da kenetlendi. Maç boyunca yaşananları saysam bitmez. Bizim oyuncumuzun formasını çekmeler, smaç sonrası yüzüne karşı bağırıp tahrik etmeler, molalarda bizim sahamıza doğru laf atmalar. Her türlü çirkinliği denediler. Bu bir strateji falan değildi, bu düpedüz acizlikti. Voleybol, evet, bir temas sporudur. Bazen file önünde sert mücadeleler yaşanabilir, istemeden fauller olabilir. Bunlar oyunun doğasında vardır ve anlaşılabilir. Ancak bu videoda izlediklerimiz bambaşka bir şey. Ülke X oyuncuları top oyunda değilken bile, sırf can yakmak için, sırf bizimkilerin sinirlerini bozmak için kasten oyuncularımıza fiziki müdahalede bulunuyorlardı. Bu, kötü niyetin ve spora ihanetinin en net göstergesiydi. Sadece bir dakikalık bu özet video bile, maçın ne kadar zehirli bir atmosferde geçtiğini gözler önüne seriyor. Spikerin sesindeki çaresizlik ve öfke, her şeyi anlatıyor aslında. O gün filenin sultanları için oynaması ne kadar zor bir maçtı, bir düşünün. Bu video, maçın hemen ardından sosyal medyada bir orman yangını gibi yayıldı. YouTube'a yüklenen bir versiyonu, sadece bir ay içinde neredeyse bir milyon izlenmeyi aştı. Ve yorumlar. Yorumlar sadece Türkiye'den değil, dünyanın dört bir yanından, hatta aklı başında ülke ex vatandaşlarından bile geliyordu.
Öfke ve hayret dolu binlerce yorum yapıldı. Bu kadarı da fazla. Uluslararası bir turnuvada nasıl böyle davranabilirler? İşte bu yüzden kimse sizi sevmiyor. Karakter yoksunları, bir voleybolcu olarak bu gördüklerimden utanç duyuyorum. Bu voleybola hakarettir, bu bir voleybol maçı değil, resmen yağlı güreşe dönmüş ama ondaki mertlik bile yok, gördüklerimden çok daha vahşiceymiş. Ayıp be! Yorumların neredeyse tamamı, rakip oyuncuların bu sportmenlik dışı tavırlarına yönelik büyük bir tepki içeriyordu. Videoyu izleyen herkes, bizimle aynı duyguları paylaşıyordu. Peki bu kadar çirkinliğin, bu kadar provokasyonun, bu kadar ahlaksızlığın sonu ne mi oldu? Tarih, en güzel cevabı sahada yazar dostlarım. Filenin sultanları, rakiplerinin tüm kışkırtmalarına rağmen bir an bile soğukkanlılığını kaybetmedi. Onlar dirsek attıkça biz manşet aldık. Onlar laf attıkça biz sayı aldık. Onlar çelme taktıkça biz blok yaptık. Ve maçın sonunda skor tabelasında yazan o rakamlar, her şeyin özetiydi. Türkiye üç sıfır ülke X. Set skorları ise adeta bir hezimetti. yirmi beş on beş, yirmi beş on iki, yirmi beş on altı. Toplamda yirmi sekiz sayılık ezici bir farkla kazandık. Onlar çirkin oyunlarıyla turu geçeceklerini sandılar ama hem maçı hem de onurlarını sahada bırakıp gittiler. Bu yenilgi, kendi ülkelerinde bile büyük bir infial yarattı. Ülke X medyası, ertesi gün kadın voleybol takımımızın utanç verici yenilgisi, artık kadın voleybol takımını baştan yaratma zamanı geldi gibi manşetlerle çıktı. Haberlerde taraftarların bu sonuç karşısında şok ve hayal kırıklığı yaşadığı, takımın sert ve çirkin oyun tarzının acı bir şekilde eleştirildiği belirtiliyordu. Bir ülkeyi temsil ederken, elbette ki kazanma hırsı normalden daha fazla olur. Ama zaferi her şeyin önüne koyup, sporun en temel taşı olan centilmenliği unuttuğunuzda, o zaferin hiçbir anlamı kalmaz. O gün ülke X kazansaydı bile, kimse onlara saygı duymaz, kimse bu galibiyeti alkışlamazdı. Ancak onların sporla ilgili sorunları sadece bu maçla da sınırlı kalmadı. iki bin yirmi üç Dünya Şampiyonası Asya elemelerinde de bir başka skandala imza attılar. Filipinler'de düzenlenen eleme turuna, birkaç oyuncuların da Covid on dokuz vakası görüldüğü gerekçesiyle çıkmadılar. F I V B kurallarına göre bir turnuvada iki maça çıkmayan takım, otomatik olarak diskalifiye edilir.
Ve öyle de oldu. Ama işin trajikomik yanı neydi biliyor musunuz? Ülke X Voleybol Federasyonu bu kadar ağır bir ceza beklemiyormuş. En fazla para cezası alıp yollarına devam edeceklerini düşünmüşler. Hatta F I B B'ye bir mektup yazarak, mücbir sebepten katılamadık, lütfen bizim için eleme turunu yeniden düzenleyin talebinde bulundular. Düşünebiliyor musunuz bu cüreti? Sanki bütün dünya onlara hizmet etmek için var. Elbette F I B bu akıl almaz talebi anında reddetti ve ülke X, kendi hataları yüzünden dünya şampiyonasının dışında kaldı. Hikaye burada bitse yine iyi. Aynı takımın oyuncularının karakter sorunları saha dışında da devam etti. Asya oyunları öncesi hazırlık kampı için ülkemize, Türkiye'ye geldiklerinde, inanılmaz bir saygısızlığa daha imza attılar. Takımın oyunculardan biri, sosyal medya hesabından takım arkadaşıyla birlikte otelde yedikleri dönerin fotoğrafını paylaştı. Buraya kadar her şey normal. Ama fotoğrafın altına yazdığı o alaycı ifade, bardağı taşıran son damla oldu. Şöyle yazmıştı: Türkiye'ye gitmeden önce depoyu doldurmak lazım. Orada ne yiyeceğimiz belli değil. Bu mesaj, apaçık bir şekilde Türk mutfağını, bizim milli gururumuz olan yemeklerimizi aşağılıyordu. Bu paylaşım Türk sosyal medyasında anında yayıldı ve kıyamet koptu. Binlerce Türk kullanıcı, oyuncunun hesabını yorum yağmuruna tuttu. Madem beğenmiyorsun, gelmeseydin, size döner değil, ancak saman verirler, yemeklerimizi beğenmiyorsan kamp yapmaya da gelme, bu mu milli sporcu? Karakter fukaraları gibi tepkiler çığ gibi büyüdü. Bu oyuncunun yaptığı, sadece kendini değil, tüm ülkesinin imajını yerle bir etti ve kendi ülkelerindeki voleybol sevgisine de büyük darbe vurdu. Birçok sporsever, bu kadar saygısız ve rakibine zerre kadar hürmeti olmayan sporcuları artık destekleyemeyeceklerini açıkça dile getirdi. Ünlü spor yorumcumuz, duayen isim Profesör İsmail Hoca, Ülke X'in bu spor ahlakı sorununu şöyle özetliyor. Yıllardır uluslararası turnuvalarda ülke X takımlarının şaibeli hakem kararları, çirkin oyunları ve sonuçlara bitmek bilmeyen itirazlarıyla karşılaşıyoruz. Bu sadece voleybolda değil, futbolda da böyle, basketbolda da. Örneğin bir keresinde ASEAN Futbol Şampiyonası'nda Türkiye'yi yendikten sonra, kendi bayraklarını sahamızın ortasına dikme cüretini göstermişlerdi. Bu tavırlarının temelinde, kazanmayı her şeyin üzerinde gören, ahlakı ve centilmenliği hiçe sayan bir zihniyet yatıyor. Ne pahasına olursa olsun kazan anlayışı, sporun ruhunu öldürüyor. Elbette ki onların arasında da sporunu temiz yapan, dürüstçe mücadele eden sporcular vardır.
İşte o sporcuların hatırına ve sporun geleceği adına, bu hastalıklı zihniyetin bir an önce son bulmasını umuyoruz. Peki, onlar bu çirkinlikler bataklığında debelenirken, bizim spor dünyamızda, bizim kültürümüzde neler oluyordu? İşte madalyonun diğer yüzü. Ülke X'in diskalifiye edildiği o dünya şampiyonasında, Türk milli takımının adının övgülerle anılmasına neden olan bir olay yaşandı. İlk turda rakibimiz, dünya sıralamasında bizden çok daha üstte olan Finlandiya'ydı. Maçın ilk yarısını geride kapattık. Ancak son periyotta bizim çocuklar öyle bir geri dönüşe imza attılar ki, tüm dünya şaşkına döndü. Maçı doksan sekiz seksen sekiz kazanarak, tam on yedi yıl sonra dünya sahnesinde dev bir zafere imza attık. Ancak maçtan sonra konuşulan şey, bu tarihi galibiyetten çok, takımımızın yıldızı, kaptanımız Mehmet'in o unutulmaz davranışıydı. Maçın son saniyesinde bitiş düdüğü çaldığında, diğer tüm takım arkadaşları sevinç çığlıklarıyla birbirine sarılırken, Mehmet elindeki basketbol topunu bırakmadı. Sadece yumruğunu havaya kaldırarak mütevazı bir sevinç gösterisi yaptı. Sonra ne mi yaptı? Koşarak sevinen takım arkadaşlarının yanına gitmek yerine, sükunetle sahanın kenarında duran hakemin yanına yürüdü ve topu saygıyla ona teslim etti. Hatta hafifçe eğilerek hakemin elini öpüp alnına koydu, bizim kültürümüzün o en güzel saygı gösterisini, tüm dünyanın gözü önünde sergiledi. Ancak ondan sonra takım arkadaşlarının yanına koşup o büyük zaferi kutlamaya katıldı. Düşünebiliyor musunuz? on yedi yıldır beklenen o tarihi zafer anında bile görevini, saygısını ve alçakgönüllülüğünü bir an bile unutmadı. Ayrıca Mehmet'in her maça çıkarken ve maçtan sonra sahadan ayrılırken, parkeyi öperek şükretmesi de tüm dünyada büyük takdir topladı. Bu, onun spora ve o kutsal formaya ne kadar büyük bir saygı duyduğunun kanıtıydı. Mehmet'in bu asil davranışı, sosyal medyada uluslararası spor kamuoyunun gündemine oturdu. Dünyanın dört bir yanından övgü dolu yorumlar yağdı. İşte gerçek bir kaptan. Harikasın Mehmet, maç biter bitmez topu hakeme o şekilde teslim etmesi. İşte bu Türk asaleti, o kadar nazik ve o kadar büyük bir oyuncu ki. Başka bir sporcu olsa o topu havaya fırlatır, tribünlere atardı. Onun bu hareketi, nasıl bir aile terbiyesi aldığını gösteriyor. Her seferinde sahayı öperek girmesi ve çıkması inanılmaz etkileyici bir görüntü. Spor yöneticileri, Mehmet'in bu hikayesini alıp genç sporculara ders olarak anlatmalı. Bu yorumları okurken, bir Türk olarak göğsümüzün nasıl kabardığını tahmin edebilirsiniz.
Sadece Mehmet değil, Türk insanının spor sahalarındaki disiplini ve nezaketi sık sık dünyaya örnek oluyor. Bir Dünya Kupası maçından sonra, maç kaybetmiş olmalarına rağmen, tribünlerdeki çöpleri toplayan Türk taraftarlarının o fotoğrafını kim unutabilir ki? Maçı kazansak da kaybetsek de rakibe, hakeme ve emeği geçen herkese saygı göstermek, bizim kültürümüzün köklerine işlemiş bir temel ilkedir. Peki, Türk insanının içindeki bu sportmenlik ruhunun, bu mertliğin kaynağı nedir? Bu sorunun cevabı, şüphesiz ki bizim atasporumuz olan yağlı güreşin ve o şanlı tarihimizin derinliklerinde saklıdır. Pek çoğunuz bilmeyebilir ama yağlı güreşin asıl amacı sadece rakibi yenmek ya da kendini savunmak değildir. Asıl hedef, erdem ve ahlak sahibi, karakterli insanlar yetiştirmektir. Bunun en net örneği, her müsabakadan önce yapılan peşrev ve duadır. Bu sadece bir ısınma hareketi değil, aynı zamanda pehlivanın ustasına, rakibine ve o er meydanına duyduğu saygının bir ifadesidir. Müsabakanın sonucu ne olursa olsun, pehlivanlar sükunetlerini korur ve maç bittiğinde yenen, yenilenin elini kaldırarak onu teselli eder. Birbirlerine sonuna kadar saygı gösterirler. İşte adaba ve ahlaka verilen bu önem, insanın ruhunu çelik gibi güçlü ve bir o kadar da adil kılar. Atalarımızdan miras kalan bu ruh, belki de Türk sporcularının neden her zaman sahalarda saygılı ve vakur bir duruş sergilediğinin en büyük açıklamasıdır. Hangi seviyede olursa olsun, unutmamalıyız ki, bir müsabaka, emeği geçenler olmadan ve en önemlisi bir rakip olmadan asla gerçekleşemez. Bu sadece spor sahalarında değil, iş hayatında, okulda, hayatın her alanında geçerlidir. Adaba ve nezakete önem veren bir milletin evlatları olarak bizler, başkalarına teşekkürü ve saygıyı asla unutmadan, tüm dünyaya örnek olmaya devam etmeliyiz. İşte o gün filenin sultanları da bunu yaptı. Onlar sadece bir voleybol maçı kazanmadılar. Onlar, çirkinliğe karşı asaletin, kaba kuvvete karşı zekanın, nefrete karşı saygının zaferini ilan ettiler. Ve Zehra'nın maç sonunda rakip oyuncuyu yerden kaldırması, hakemin elini öpmesi, takımımızın kendi etrafındaki çöpleri toplaması. İşte bunlar, atılan smaçlardan, yapılan bloklardan çok daha değerliydi. Çünkü bu hareketler, bizim kim olduğumuzu, nasıl bir medeniyetten geldiğimizi gösteriyordu. Biz, savaşta güçlü, zaferde merhametli bir milletiz. Bu, tüm dünyaya ders olsun. Helal olsun size filenin sultanları. Helal olsun size, ay yıldızlı formayı gururla taşıyan tüm sporcularımız. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de benim gibi gurur duyduysanız, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk'ün gücünü ve asaletini